Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bus Simulator 18 oynuyoruz. Bugün şehir içi otobüs oyununda sefer yapacağız. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. Teşekkürler, iyi seyirler. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Bir saniye şöyle dıştan sürelim arabayı. Ondan sonra bir saniye. Tamam. Umarım sesim geliyordur. Seste bir sıkıntı yoktur. Tamam.
Hey.
Hello.
Hello canım, hello.
Hi.
Hi canım, hi. Uzun zamandır bu oyunda oynamıyorduk. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Bu oyunda oynayalım istedim. İnşallah dediğim gibi sesim geliyordur. Hadi bakalım şimdi. O kapı da kapalı. Anam yanlış yaptım. Ben içeri nasıl geçeceğim şimdi ya? Heh. Böyle devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolumuza çıkıyoruz.
You know, yesterday Kitty caught a fish.
What? Aren't cats afraid of water?
Yeah, well, she hardly got wet.
Yalnız ben şu oyunun bir şeyini çözemedim.
She was just lying there on top of the aquarium.
Bilen varsa yazsın, onu da açıklayayım neyini çözemedim. Yeni yeni yerler açılıyordu benim bildiğim kadarıyla. Hani videolardan izlediğim kadarıyla. Ben yeni yerleri açamadım. Nasıl açılıyor onu bilen varsa yazarsa sevinirim. Abo. Çarptık ya arabaya.
Feels like we partied the whole night through at the old sawmill. I'm so tired.
Değişik değişik oyunlar oynamaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz da. Heh, buradan ilerleyeceğiz. Tamam. Geldik. Çok da güzel yanaştığımızı düşünüyorum. Bak iyi konumda durma diyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ana.
With some strange dialogue.
Neyle açıyorduk biz o şeyi?
I can't get it to work.
Engelli şeyini I'la mı açıyorduk? I değil. Neyle açıyorduk biz onu? H bu. Engelli rampasını neyle açıyorduk biz ya? Dur bakayım. Bu oynamayı oynamayı bayağı unuttum ben onu. Ayarlardan kontrollere gelelim. Ha, rampa G'miş bak. Onu da öğrenmiş olduk.
Horrible.
O arkadaş bindi mi? Bindi. Tamam. Şöyle devam edelim.
Just got a text.
Hı.
What is Beethoven's favorite fruit? A banana.
Ne diyorsun ablacığım ya? Abanana deyip duruyor. İnşallah küfür etmiyordur. <laughs> Hadi be. Yürüyeceksin mi gari? Bak sen de yürüyorsun.
Rampaya ihtiyacı var. Tamam. Hallederiz. Bir saniye. 1, 2. Sonra G.
Hi.
See you canım. See you. Görüşürüz. Engelli arkadaşımız indi mi ki?
What's that smell?
Sanırım indi. Evet, inmiş. Önce rampayı indirelim. Sonra kapıları kapatalım. Daha sonra aracımızın içine girelim. Hop hop hop, tamam. Geldik.
Right on time. Thank you.
Thank you canım, görüşürüz. Bye bye. Güle güle. Bizi seçtiğiniz için teşekkürler. End tuşu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde seferimizi tamamladık. Yeni yerleri nasıl açılacağımı bana, nasıl açabileceğimi bana yazarsanız yorumlar kısmından çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.